Kırıkkale'nin Pazarcık köyünde bir türbe ziyaretimiz olacak. Mürsel Dede Hazretleri. Köyün bir kısmı yıkık, virane. Bir kısmı faal, bir kısmı da zaman içerisinde yazın falan gelenler. Türbenin bile giriş çıkışı pek ziyaret edilmediği belli. Kendisi de Horasan erenlerinden, yani Hoca Ahmet Yesevi tarafından Anadolu'ya gönderilen İslam'ı tebliğ ve irşad için bir zat. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur. Ve aleyküm selam. İnşallah yakında biz de sizlere kavuşacağız. Cenab-ı Allah bu kuluna Türkiye'nin muhtelif yerlerinde türbeler gezmeyi nasip etti. Sahabeler, evliyalar. Hepsinde gördüğüm ortak nokta şu: Allah-u Teala kendi yolunda hizmet edenleri sahipsiz bırakmıyor. Bakın köy neredeyse sahipsiz. Bu türbe gayet bakımlı, temiz.
Denemez ki şu yönü de eksik kusurlu. Allah Teala buyuruyor ya, bana bir adım gelin ben size bin adım geleyim diye. İşte bu. Allah gani gani rahmet eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Ruhu için El Fatiha.